Ha, havayı çekecek.
Beni niye çekiyorsun ya? Benden bir şey olmaz.
Hocam merhaba hocam.
İyi haber haber.
Sen eskilerdensin. Bu hava durumu nedir? Bu hava nedir? Biraz değerlendirir misin?
Hava durumu iyi değildir. Bir hafta en az böyle sürecek.
Bir hafta böyle sürecek.
Ve soğuklar geliyor.
Fındıkçılar yandı o zaman.
Fındıkçılar yandı, ben de yandım. Ne yapayım? <laughs> Bıraktım ya, bıraktım ya. Toplayamadık. Zaten fındık üç dört çeşit.
Evet.
Bunda bir şey yok. Elle soyulacak, çürük, yarıya kurumayacak. Dökülen, ana. Bizim orada bu fındık randımanlı değil.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Sağ ol. Kendine iyi bak.
Sağ ol hocam, sağ ol. İnanılmaz derecede yağmur yağıyor bugün.
Beni de çek abi.
Çekeyim canım ya. Hava delindi bugün, hava.
Ne çekiyorsun şimdi? Ha, Borçka'da sel oldu diye haber mi yazacaksın?
Yok, daha sel olmadı da olunca öyle yazacağım.
Cemile, WhatsApp'ta
<laughs>